Aslında bugün gelinen noktadaki ayrışma ve geleceğe dönük senaryolar itibariyle yeni bir dünya savaşının geciktiğini görüyoruz. Şimdi böyle, bu savaşın çıkması gerekirdi. Ama böyle bir savaşın galibi olmayacak. Bir dehşet dengesi oluştu. Herkes çok büyük ölçüde kayba uğrayacak. Bugün savaş çıkmıyorsa eğer bu dehşet dengesinden kaynaklanan bir durum. Ama bu böyle devam edip gidemez. Yani bu Metaverse'ü falan konuştuk da bir şekilde Amerika ve Çin arasındaki restleşmenin galibinin belli olması gerekiyor. Sanıyorum bu Çin'deki kış olimpiyatları süreci içerisinde Çin'in içinde bir takım olaylar olabilir. Hemen akabinde de Tayvan üzerinden, Kore üzerinden, Hindistan bağlantılı, Doğu Türkistan üzerinden bir takım sorunlar yaşanabilir. Çünkü Çin'i kendi içinde sorunlu hale getirmeden vurmak da tehlikeli. O da düğmeye bastığı zaman çok ağır bedel ödetebilir. İngiltere hiç sesini çıkartmıyor. Çünkü bu hesaplaşmada kim kazanırsa kazansın, kaybeden kadar olmasa da çok ağır yara alacak. İngiltere o zaman herhalde var olan dengeler içerisinde kendini yeni kendi merkezi projesiyle öne çıkartacak. Amerika'da kendi içinde çelişkili, tutarsız demokrasi zirvesinde de olanları gördük. Paris'te iklim anlaşması Glasgow'da bitti, çöktü. Bitti demeyelim de. Yani Trump'ın direndiği anlaşmayı Biden imzaladı. Şimdi öyle bir durum ortaya çıktı ki Biden Katolik hem de Cizvit. Papa daha önce aforoz edilen bir Cizvit. Amerika'da demokratlarla globalistler koalisyon kurdular cumhuriyetçilere karşı. Ama bu süreç içerisinde demokratlar ayrılmaya başladılar. Globalistler çünkü öne geçti. Her ne kadar Biden başkan olsa da herkes Kamala Harris'ın görevi devralmasını bekliyor. Trump da demokratlarla globalistlerin birbirine düşmesini bekliyor. Yani Tek bir Amerika yok, tek bir İngiltere yok. İngiltere eğer bir yara alacak olursa kendi ada İngiltere'yi bile bütünlüğünü elinde tutamaz. Ya da en ufak bir tökezimesinde Avustralya, Yeni Zelanda, Kanada'nın falan ne olacağı belli olmaz zaten. Kanada, Amerika, İngiltere ve Fransa'nın ortak inisiyatif alanında. İngiltere ve Fransa, Amerika ile birlikte Almanya'da varlar. Yani Almanya kendinden ibaret bir devlet değil. Vatikan ne olacak bu arada? Çok ilginç, Protestan bir ülkeye, yani evangelik bir ülkeye Katolik başkan tayin ediyorsunuz. İtalya'da Katoliklerin başına eski aforoz edilmiş bir tarikattan bir papa getiriyorsunuz. Bunlar çok normal şeyler değil.
3. Dünya Savaşı'nı konuşur olduk son yıllarda pandemiyle birlikte bu sorular daha çok insanların kafasında canlandı. Böyle bir 3. Dünya Savaşı yaşanacak mı?
Aslında bu savaşa gerek olmadan teslim almak istiyorlar ama Çin teslim olmayı reddediyor. Yani Çin'in teslim olması bir defa Covid sorumluluğunu kabul etmesi anlamına geliyor. Bu da Trump 1 trilyon dolar Covid zararlarının telafisi için kongreden ödenek çıkartmıştı. Bunu Çin'e fatura edecek 1 trilyon dolar. Arkasından Çin'in kayıt dışı para, ambargolu ülkelerle ilişkisi vesaire, Amerikan şirketlerine karşı tavır içine girmesinden yaklaşık 1 trilyon dolar da öyle bir ceza yazması gerekiyor ki yani elindeki bütün dolarları alabilmesi gerek. Amerika'nın 10-12 trilyon dolarlık dünyada dolaşan parası var. Bunları toplayıp imha etmesi gerekiyor. İşte offshore'lardaki paralar var. Ne bileyim işte bir takım ülkelere, şirketlere yazacağı cezalar var. Suudi Arabistan'a 700 milyar dolar yazdı İkiz Kuleler hikayesinden. Yani birçok ülkeye ilginç yaptırımlar uygulayabilir. Bu parayı bir yerden çıkartması gerekiyor. Onun için Çin bunu kabul etmiyor. Çin'in bir de bölünmesi gerekiyor. Çin bölünürse Hindistan'ın da bölünmesi gerekiyor. Hindistan bölünürse Rusya'nın da bölünmesi gerekiyor. Çin ve Hindistan nüfusu dünya nüfusunun yaklaşık yarısı. 1 milyar 550 milyon Hint kökenli insan var. 1,5 milyara yakında Çinli var. Bu ikisi dünya nüfusunun yarısı. Bu ikisinin sahip olduğu toprak 170 milyonluk Rusya'nın sahip olduğu toprağın yarısı kadar değil.
Harita zaten bize gösterildiği gibi değil. Gerçekler de başka türlü. Şimdi bu dünyayı Amerika tek başına kontrol edemiyor. Amerika kendi içinde de artık tek unique değil. Mesela Cumhuriyetçilere göre Amerikan merkezde yeni bir dünya kurulması lazım. Kimse bu sisteme karşı değil. Ama bu sistemin merkezinde kim olsun? Trump Amerika olmalı diyor. Evangelikler olmalı. Mesih geliyor diyor. Biden satanist, pedofili. Yani Amerikan Milli Marşı'nı Lady Gaga'ya söyletiyor. Yani bu nasıl uzlaşacaklar? Ya da demokratlar dünyayı biz yönetelim ama dünyadaki diğer ülkelerle birlikte demokrasicilik oynayarak yönetelim diyor. Trump masaya yumruğumuzu vuralım diyor. Kendi aralarında anlaşma yok. Peki şimdi doların hard copy'si Amerika şirketlerinde. Bir ailenin elinde. Ama bütün dünyadaki convertible paraların soft copy'si Libor'un elinde. Yani bunların şifresinin yarısı Avrupa, yarısı Amerika'da. Amerika ve Avrupa'daki şifreler de kendi içinde kırılmış. Yani oralarda belli grupların elinde. Ve bunlar demin söylediğim liderlik, yöntem ve nihai hedef konusunda anlaşamıyorlar. Yani tanrılar arası savaş yeni başladı. Halbuki bunlar barışçı bir mitoloji hayal ediyorlardı. Ama tanrılar savaşı haşa tırnak içinde başlamış durumda.
Buradan bir 3. Dünya Savaşı çıkar.
Çıkabilir. Zaten onu da senaryolaştırıyorlar. Ay'a gitme hesapları, işte gen kopyalarının, tohum kopyalarının alınması. Çünkü bunların Yuhanna vahyinde İncil'ler için, İncil'e inananlar için çok ayrıntılı bir kıyamet teolojisi var. Yahudilikte de ayrı bir teoloji var. Meşiyah meselesi. İşte Mesih'in dönüşü. Tabii bu Metaverse'de sanal olarak Mehdi'yi, Mesih'i, Deccal'ı, Dabbetül Arzı, Yecüc Mecüc'ü, Gog Magog dedikleri ya da Dünya Savaşı'nı da simüle edebilirler. Yani her şey mümkün.
Bu noktada sizin daha önceki yayınlarımızda söylediğiniz bazı cümleler aklıma geliyor, kelimeler aklıma geliyor. Amerika'nın artık sonu geldi demiştiniz. Yani Amerika parçalanacak, bölünecek demiştiniz. Bunu hala düşünüyor musunuz?
Evet, yani liderlik şu anda sorunu yaşıyorlar. Trump demokratlarla globalistlerin takışmasını bekliyor. Sonunda o globalistlerle hesaplaşacak. Zaten 2022'de kısmi seçimler var. Seçimlerde bu demokrat globalist koalisyonun kazanma ihtimali çok zayıf.
Trump daha güçlü, arkasında halkı da alarak bir meydan okuma içine girebilir. Amerika kendi içinde bölünebilir. Yani 3'e bölünebilir, 5'e bölünebilir. Çin de öyle. Zaten bunlar Sunni devletler. Yani Rusya'nın toprağını size söyledim. Dünya nüfusu çok fazla diyorlar. Halbuki Çin ve Hindistan'daki insan sayısı dünya nüfusunun yarısı. Bunlar sahip olduğu toprak <laughs> Rusya'nın sahip olduğu toprağın yarısı. Tek başına Rusya iki tane dünya nüfusunu barındıracak kadar <laughs> büyük bir coğrafya. Ya da Amerika yani dünyada hakim olduğu topraklar etkili olduğu anlamda çok, yani 350 milyon insan var orada. Hatta Kanada ile beraber düşünürseniz Kanada da çok büyük bir toprak. Avustralya öyle. Dolayısıyla bunların söylediklerinin çoğu gerçek değil. Bunlar yeni Malthusçu hareket, öjeni hareket. Yönetebilecekleri kadar 500 milyonluk bir insan dünyaya yeter diyorlar. Zaten çünkü humanoidler çalışacak. Yani o insanlar yeryüzünde işte cennetin hak etmiş kişiler olacaklar. Ve onlar da kurala uygun olmadığı, davranmadıkları takdirde otomatik olarak resetlenecekler. Yani cennetten kovulacaklar. Nasıl şeytan cennetten kovuldu? Bu yeni tanrılar da hep Cenab-ı Allah'ın yarattığı bitkiler, hayvanlar üzerinde modelleyerek kendi tanrılıklarını ilan etmeye çalışıyorlar.
Peki yeni dünya düzeninde Türkiye'nin rolü ne olacak? Yani bir Amerika bölünmesiyle birlikte ya da işte Avrupa devletlerinin güç kaybetmesiyle birlikte Türkiye kiminle hareket etmeli ve nasıl bir yol izlemeli?
Yani bir defa Türkiye dünyanın kalbinin attığı yerde. Yani böyle bir savaş olacaksa sadece Çin'de kalmayacak. İşte Amerika şimdiden Baltık Denizi'ne kadar Girit'ten, Doğu Akdeniz'de de var. Karadan devam ediyor, gidiyor. Askeri, Avrupa'daki askeri güçlerini de Rus sınır bölgesine. Bu Rusya'ya saldırmak için değil ama Ukrayna meselesi var, Kırım meselesi var. Çin'e aktif destek sağlamasın, taraf olmasın diye. Eğer bu sadece Çin'le bir savaşsa diğer kendisine karşı ülkelerin de cezalandırılması gerek. Mesela İran'la Suudi Arabistan arasında bir füze savaşı Müslümanları çok ciddi anlamda kilitleyebilir. Hatta İsrail böyle bir zamanda Kudüs'te çılgınca şeyler yapabilir. Çünkü Mekke Medine'nin tehdit altında olduğu bir çatışma ortamında Müslümanların ne yapacağını kestirmek çok zor ve İslam dünyasında Türkiye'nin belli bir ağırlığı var. Hem jeopolitik, jeostratejik bir de teostratejik bir önemi var.